Merhaba. Burada şimdi Avea Turkcell bayisinin yerine boşta duran kuzeydeki bir tane ING bankası yapılması düşünüyormuş. Ne dersin bunun hakkında?
Yani bu sorunun sorulması bile bir garip bence. Çünkü ING Bank dediğimiz şey bir yemekhane kadar, bir yurt kadar, kütüphane kadar önemli bir şey. Ha, tabii ki de çok mantıklı bir şey.
Çok iyi olur. Çok güzel olur. Çünkü şu an soğukta çay içmek zorunda kalıyoruz. Gider ING Bank'ta içerim çayımı yani. Niye soğuk havada içeyim, değil mi? Çok iyi olur.
Güzel olabilir aslında. Orada çeşitli kültür sanat aktiviteleri yaparız. Okumalar yaparız, tartışma ortamı yaratırız. Belki sergiler bile açabiliriz. Gerçekten güzel olabilir. Sonuçta bir Kanada ekolü.
Çok güzel. Zaten okulumuzun etüt merkezine ihtiyacı vardı ne zamandır. Yani oraya gidip eserlerimizi falan kontrol ettirebiliriz. Bence çok güzel olmuş. Rektörümüze gerçekten teşekkür ederim. Çok sağ olsun. Evet.
Merhaba. Afiyet olsun. Okulumuzda bu boşta duran Avea Turkcell bayisinin yerine bir tane ING bankası açılması düşünüyormuş. Ne dersin bunun hakkında?
Aa, süper olur. Orada kendi yemeğimizi de yapıp yeriz o zaman. Çok güzel. Başka yerlere de açılsın bence.
Gelsin tabii yani. Ben de zaten gelmesi için imza topluyoruz. Kesinlikle burada ING Bank ihtiyacımız var ve gelmeli yani.
Aa, merhaba. Okulumuzda bu Turkcell Avea Vodafone bayisinin yerine bir tane ING bankası açılması düşünüyormuş boşta duran yer yerine. Ne dersin bunun hakkında?
Ya aslında gerek akademik, gerek sosyal hayat anlamında okulumuz için bir mihenk taşı olabileceğini düşünüyorum. Doğru seçim olarak değerlendiriyorum.
150. yılında okulumuzun prestiji için çok önemli bir adım olacağını düşünüyorum.
Çok iyi olur. Bir, turuncu. Yanından geçerken içimiz açılır. Oh ne güzel. Özellikle soğuk havalarda falan çok güzel olur. İkincisi, logosu çok güzel. Aslanlı falan. Değil mi? Süper fikir.
Süper olmuş. En sonunda okul bizim ihtiyaçlarımıza göre bir yer açmış olacak. Çok güzel olmuş.
Bayağı iyi yalnız. Güzel. Açsınlar. Açsınlar, ben giderim.
Merhaba. Pardon. Bu okulda Turkcell Avea bayisinin yerine boşta duran bir tane ING bank yapmak istiyorlarmış da ne dersin bunun hakkında?
Şuraya mı?
Evet.
Aa, çok iyi olur. Ay sonuçta çok hani study diyorlar ama gerçekten çok gürültülü ve bizim sessiz çalışabileceğimiz bir alan yok, anladın mı? O yüzden hani bence çok iyi olur oraya öyle bir sessiz bir yer yapmak. Çünkü ben gerçekten konsantrasyonu çok çabuk dağılabilen biriyim. Ve orada yani kesin ben orada çalışabilirim. Çünkü banka dediğin sessiz bir yer olur, anladın mı? Böyle bir yere kesinlikle ihtiyacımız var.
Vallahi güzel olur yani, bir sosyalleşme yeri olur. Gideriz, sohbet ederiz. Çalışanları falan vardır orada. Bence güzel yani. Burada tek başımıza oturuyoruz yani. Poğaçacı nedir?
Çok mantıklı yani, zaten bana yurt çıkmamıştı. Ben gidip orada yatabilirim. Orada kalırım.
Sorry, I can understand. I'm coming from Scotland.
ING Bank kuzeyde.
In I N G.
Yes.
Oh my God, that's a shocking news for me. I will tell it to my dad, to my father, to my mom. I can't believe. Oh my God, that's you know that it's in Scotland everywhere, everywhere. Yeah, that's nice. I think that will be very great thing to university. I can't believe. Oh, thank you, thank you.
Hani çok güzel olur orası, işlek bir yer. Ben gidip oranın tuvaletini de kullanabilirim yani. Gayet mantıklı. Bir de oranın peluşları da çok tatlı, ayıcıkları böyle. Harika yani.
Görüşürüz. Bunun hakkında.
Bence bu çok sevindirici bir olay. Sonuçta bizim de kulüp için yerimiz yoktu. Bu şekilde boş yerimiz olacak.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Merhaba, kolay gelsin. Bu şimdi kuzeyde boşta bulunan Turkcell Avea bayisinin yerine bir tane ING Bank açılacakmış da ne dersin bunun hakkında?
Aa, çok iyi. Depreme dayanıklı olur orası. Deprem olunca oraya saklanırız.
Tebrik ediyorum. Çok yerinde bir karar olmuş.
Teşekkür ederiz.
Biz ucuz yiyecek içecek alacak yer bulamıyorduk. Nihayet bunu göz önüne almışlar.
Bunun hakkında.
Teşekkürler.
İyi günler.
24 saat açık olacak mı?
Evet, öyle olabilirmiş yani.
Çok iyi ya. Zaten yurtlarda takılacak ortak alan kalmamıştı yani. Bizim için iyi olur ya. Gider yine Ege Bank'ta takılırız.
Teşekkür ederiz.
Önemli değil.
Bir tanecik mi açacak? Buraya da açılsın. Burada olsun. Burada da olsun. Bence girişte falan hoş. Buraya da yapsınlar. Buraya da yapsınlar. Burada mı? Bayağı güzel burası da. Burada da olsun. Şurada mesela 6 tane şöyle bir giriş falan olsa her bir taraftan böyle bir sürü işlem falan olur. Çok güzel yer. Burada olsun. Çektin mi?